Nasıl öğrendiler oğlum? Çürük mü var lan içimizde?
Patron, yıllardır yanındayız biz senin, biliyorsun.
Bizden sana yamuk olmaz patron.
Biliyorsun abi, mekan polis mekanı çıktı. Yoksa patlamazdık.
Oğlum mekanı sen bulmamış mıydın ha?
Abi vallahi bilmiyordum.
Köstebek sensin o zaman. Bizi polislere yem ediyordun lan az kalsın.
Abi ben öyle bir şey yapmam. Ekmek yediğim yere pisler miyim hiç?
Peki söyle bakalım bana. Nasıl ekmek yiyeceksin? Para kaldı içeride.
Bir yolunu bulur, o parayı sana getiririz.
Getirin yoksa ben delireceğim. Delirdiğimde ne oluyor iyi biliyorsunuz.
Sen merak etme patron. O iş bizde.
İyi hadi bakalım.
Kim toplayacak oğlum şimdi burayı ya?
Biz toplayacağız kardeşim. Kim toplayacak?
Ya Cansular parmak izi aldılar mı?
Almışlar. Hadi hadi hadi. Topla hadi.
Ya abi temizlikçi falan mı çağırsak ha?
Kardeşim biz de attık, biz toplayacağız. Hadi durma ya. Kaldır şunları da.
Bu nedir ya? Bu ne ya?
Vay be. İyi dağıtmışız.
Kapalıyız abicim, çalışmıyoruz bugün.
Ne işiniz var burada ya?
Bizim sizde bir çanta kaldı, onu almaya geldik.
Yok çanta falan. Gidin buradan ya.
O zaman size alırız kardeşim.
Neyi alıyorsun lan sen? Bırak şunu.
Ya bırak, bırak.
Alın alın, alın.
Aa, aa, bırak, bırak lan.
Şimdi bir daha diklen. Hadi alın alın. Yürü lan yürü. Hadi.
Ah. Ya tamam sakin olun.
Yürü.
Aa, aa.
Geç.
Ya aa, aa. Pişman olacaksınız var ya.
Ya bakma bunların zeki Z kuşağıyız ayaklarına ya. Hepsi avel bunların, avel.
Bana mı dedin baba?
Yok oğlum, sana niye diyeyim, sen avel misin?
He, tamam.
Ayakta uyuyorlar, ayakta.
Ya çok kızmadın değil mi çocuklara? Üzülmüşlerdir.
Ağzıma geleni saydım.
Peki baba bir şey soracağım. Bu işin içinden de teyzemin çıkmasına ne diyorsun?
Ne diyeyim kızım artık, ne diyeyim yani? Allah affetsin. Yani söyleyecek başka söz mü kaldı he?
Aman ne var be? Çocuk çok temiz yüzlüydü.
Yo, insan sarraflığını da sen Nazike. Yani bir numarası.
Aman neyse, Gazi'ye de bir şey olmamış. Kimseye de zarar gelmemiş. Yani ufak tefek atlatılmış bir şekilde.
Evet yani.
Esra, bak aklıma ne geldi.
Aman ne geldi aklına ablacığım?
Bu çay bana iyi geldi ya, şifa oldu. Acaba paket yapıp satsak mı? Ne biçim para kazanırız biliyor musun? Ne Ay.
Sakın Nazike. Sakın. Senin olduğun işin sonu her türlü karakolda biter. Aklına bile getirme. Lütfen. Lütfen Nazike.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Beyler, yalnız bu anlaşma benim hoşuma gitmedi. Ben size yüz bin verdim, üstüne iki yüz elli binim sizde kaldı. Bak bak bak. Kesin sövüyor. Neyse, sizinle bir işim yok. Senin babaya bağlanalım bakalım.
Ya, ya bırak dur.
Ya bir dakika, tamam durun, durun.
Şule.
Ya teyze dur ya.
Hadi dur tamam.
Şule.
Ya
Bekle bekle.
Lan!
Ya, ya tamam.
Ne oldu bir anda?
Çekil.
Uslu uslu oturuyordunuz siz.
Şşt, dur.
Tamam.
Baba ben bunun ergenliğini mi çekeceğim ya?
Haydar.
Gönderelim bir yatılı okula, orada kalsın.
Tamam.
Tamam Şule'cim, abartma, kardeşin o senin.
Kızım.
Sen beni evden kovamazsın. Gel.
Hey, hey, hey,
Tamam. E, saçımı saçımı çekiyor teyze, saçımı çekiyor.
Telefonum nerede?
Ya, teyze.
ya tamam Durun. Durun.
Her gün geldi ya.
Dur.
Her gün aynı şey.
Dur dedim sana hadi.
Ya telefonum nerede Nazike?
gel,
Ya karına sorsana, karın burada bana soracağına.
Oturun ya, hadi. Aa.
Şşt.
Yeter!
Geberteceğim seni.
Yeter! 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 Sus! Sus! İkinize de söylüyorum. Atarım evden size ha. Sessiz olun.
Bir susun.
Efendim.
Vallahi bir an açmayacaksın sandım.
Kimsin?
Cumali ben. iki yüz elli bin dolarına çöktüğün adam.
Ecelini mi ustadın lan sen?
Bizim çocuklar bana bir paket getirmişler. Haberin olsun diye aradım. Senin çocukla arkadaşı karşımda duruyor şu an.
Ne diyorsun lan sen?
İnanmıyorsan dinle.
Baba! Baba kurtar bizi baba!
Geleceğim oğlum, geleceğim, merak etme.
Baba, ne oluyor?
Hüsnü?
Baba! Baba! Baba!
iki yüz elli bin dolarımı geri istiyorum. Yoksa oğlunu ve arkadaşını gömerim. Bak, net söylüyorum, gömerim.
Tamam, sakin ol. Getireceğim parayı.
Sen değil, teyze getirecek.
Ne teyzesi lan? Ne saçmalıyorsun?
Geçen gün sizin mekanda gördüğüm teyze. Neydi lan ismi?
Nazike.
Nazike.
Ne Nazike'si lan?
Teyze, ne yaptın yine ya?
Ne oluyor ya?
Duydun beni, haber bekle. Başından ayrılma.
Tamam abi.
Baba, abim iyi mi?
Hüsnü, ne oluyor anlat Allah aşkına. İyi mi Metin?
Met Metin'le Tunç'u kaçırmışlar.
Aa!